Şanslıyız. Bugün Bursa'mızda gençleri önemseyen, fikir ve ideallerine önem veren genç dostu bir bakanımız var. TOGG'un mimarlarından onur konuğumuz, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'ı takdim ediyorum.
Evet, çok kıymetli hemşerilerimiz, İnegöl'ün saygıdeğer güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, böyle güzel bir açılışta, ilçemize değer katacak böyle bir hizmetin açılışında bizleri yalnız bırakmadığınız için, bu coşkuyu bizlerle paylaştığınız için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, İnegöl'e kaçıncı gelişim ben hatırlamıyorum. Gerek Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber, gerek bakanlık dönemimde, gerekse de sivil hayatımda bu ilçeye çok geldim. Biz öyle birileri gibi seçimden seçime ilçeleri hatırlayan, illeri hatırlayan insanlar değiliz. Ve buraya her geldiğimde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu ilçenin nasıl kalkındığını, bu ilçeye hizmetlerin nasıl geldiğini, yatırımlar geldiğini bizzat gördüm. İşte o kervana bir yenisini daha katmak için bugün sizlerin huzurlarınızdayız. Gençlik Merkezimizin açılışını gerçekleştireceğiz. Buradan mobilya fuarına gideceğiz. Günün içerisinde farklı açılışlarla yolumuza devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, bakınız ben dün Teknofest'teydim. Teknofest dün kendi rekorunu kırdı. Yaklaşık dokuz yüz bin vatandaşımız bir günde Teknofest'i ziyaret etti. Bugün o rekoru da kıracağımıza inanıyoruz. Ve Teknofest ne demek biliyor musunuz? Teknofest bu ülkeyi kalkındıracak, daha müreffeh hale gele-, müreffeh hale getirecek, Türkiye'yi katma değerli üretimle dünyanın ilk on ekonomisinden biri haline getirecek teknolojilerin sergilendiği, gençlerin bu manada çalışmalar yaptığı dünyanın bir numaralı uzay havacılık ve teknoloji festivali demek. İşte başkanımız söyledi. İnegöl'den gençler de, Bursa'dan gençler de geliyorlar, Teknofest'te yarışıyorlar. Ne yapıyor bu genç arkadaşlarımız? İnsansız sualtı araçları üretiyorlar. Çip tasarımı yapıyorlar.
Savaşan İHA yarışmalarına katılıyorlar. Hyperloop teknolojisi geliştiriyorlar. Daha lise seviyesinde, üniversite seviyesinde gençlerimiz Türkiye'yi Türkiye yüzyılına taşıyacak alanlarda çalışmalar yapıyorlar. Biz şuna inanıyoruz. En önemli yatırım insana yapılan yatırımdır. Biz gençlerimize yatırım yaptıkça, onların önünü açtıkça, gençlik merkezleriyle onları buluşturdukça emin olun çok daha başarılı işlere bu ülke imza atacak. Ülkemiz dünyada nasıl şu anda bazı kritik teknolojilerde konuşuluyorsa, İHA SİHA denilince dünyanın aklına Türkiye geliyorsa, Türkiye'nin otomobili sadece Türkiye'de değil dünyadan ses getiriyorsa, işte sizin evlatlarınız, İnegöllü genç arkadaşlarımız, onlar geleceğin Türkiye'sini inşa edecekler. Ve şunu biliyoruz, bizden daha başarılı olacaklar. Çünkü bizim onlara sağladığımız bu altyapıların üzerinde o Türkiye'yi inşa edecekler. Onun için böyle güzel bir eserin bu ilçeye kazandırılmasında emeği geçen herkese ben teşekkür ediyorum. Tabii Ali Nur Başkanımız zaten buraya hizmetlerine devam ediyor. Ama başkanımız yeni bir gençlik merkezi istedi. Alan Alanyurt bölgesinde bir gençlik merkezi istedi. Ama Ali Nur Başkan çok coşkulu evet demedi. Siz de duydunuz. Onun için İnegöl'ün artık bir tane bakanı var. Dolayısıyla Alanyurt bölgesine bir gençlik merkezini inşallah kazandıracağız. Ali Nur Başkan'dan takip edeceğiz. Eğer onun coşkusu yetmezse Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak biz desteğimizi vereceğiz. Bu ilçeye hak ettiği hizmetleri kazandıracağız. Tabii Ali, Ali Nur Başkan yol üstünde bırakmaz. Allah'ın izniyle yapar ama biz de onun destekçisi olacağız. Değerli kardeşlerim, bakınız biz yirmi bir yıldır bu ülkede taş üstüne taş koymanın, bu ülkeyi projelere kavuşturmanın derdinde olan bir iktidarız. Gece demedik, gündüz demedik, tatil demedik, çalışmaya devam ediyoruz. Çünkü bizim öyle bir liderimiz var ki gecenin ikisinde sizi arar, Mustafa ne yapıyorsun der. Ya gecenin ikisinde ne yapabilirim? O işi hallettim mi diye sorar. İşte böyle bir liderle çalışıyoruz. Ve biz istiyoruz ki Türkiye hizmet kervanına devam etsin. Bu projelere devam etsin. Yatırımlara devam etsin. Türkiye'nin ekmeğini hep birlikte büyütelim. O ekmeği büyütelim ki her bir vatandaşımızın kazandığı refahı da arttırabilelim. Onun için Biz çalışmaya devam edeceğiz. Ama bunun bir tane yolu var. İşte on dört Mayıs'ta bizim bir karar vermemiz lazım. Bu ülke bu hizmetlerle, yatırımlarla yoluna devam mı edecek, yoksa musluğu hizmet sananlarla yoluna devam mı edecek? Bunun kararını biz on dört Mayıs'ta vereceğiz. Bakınız buraya Türkiye'nin otomobiliyle geldik. Hatırlıyor musunuz? Türkiye'nin otomobili için ne dediler? Önce yapamazsınız dediler. Fabrikanın temelini attık, bu fabrika bitmez dediler. Fabrikanın açılışını yaptık, bu sefer de bunun içerisinde üretim bandı yok dediler. Bu arabaları yollara çıkaramazsınız dediler. Arabalar yollara çıkmaya başladı. Bunun fiyatı iki milyondan aşağı olmaz, bunu kimse almaz dediler. Tam yüz yetmiş yedi bin vatandaşımız altmış bin lira kapora yatırdı. Bu araçlara satın almak için sıraya girdi. Şimdi diyorlar ki siz bunlardan sadece iki tane ürettiniz. Bir Mustafa Varank biniyor, bir de işte arada sırada başka bakanlara bir tane veriyorsunuz. Değerli arkadaşlar, karşımızda ne Türkiye'yi tanıyan, ne üretimi bilen, ne dünyadan haberdar bir muhalefet var. O kadar cahiller ki Gemlik'i İtalya'da zannediyorlar, İtalya'da. Onun için diyorlar ki Türkiye'nin otomobili İtalya'dan geliyor. Türkiye'nin otomobili Gemlik'ten, Bursa'dan geliyor. Burada üretiliyor. İşte vatandaşlarımıza araçları teslim edilmeye başlandı. Sosyal medyada görmüşsünüzdür. Elazığ'da bir vatandaşımıza aracı gitmiş. Nasıl coşkulu, vatandaşlarımız nasıl seviniyor. Ve emin olun bundan rahatsız oluyorlar. Milletimizin kendi yerli ve milli ürünlerini geliştirmesinden, bunlarla gurur duymasından rahatsız oluyorlar. T C G Anadolu'ya buna iki bomba atsanız batar diyorlar. Ve işte ürettiğimiz bütün ürünleri, İHA'ları, SİHA'ları bunlar seçim yatırımı için yaptı diyorlar. Değerli arkadaşlar, bizim bu muhalefetle kaybedecek vaktimiz yok. Biz onları dinleseydik şu anda Bursa'nın bir şehir hastanesi olur muydu? Burada şehir hastanesine giden var mı buraya uzak? Bir el kaldırsın. Beğendiniz mi şehir hastanesini? Bunların ağzına baksaydık şehir hastanemiz olur muydu? TOGG burada gördünüz, beğendiniz mi? Bunların ağzına baksaydık Türkiye'nin otomobili olur muydu? Burada Osman Gazi Köprüsü'nden kim geçti? Bir el kaldırabilir mi?
Bak, bu kadar vatandaşımız Osman Gazi Köprüsü'nden geçmiş. Biz bunların ağzına baksaydık Osman Gazi Köprüsü olur muydu? İşte değerli kardeşlerim, iş bilenin, kılıç kuşananın. Biz ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Planlarımızı, projelerimizi, programlarımızı biliyoruz. Ve Allah'ın izniyle on dört Mayıs'tan sonra yolumuza kararlılıkla devam edeceğiz. Ama biraz önce söyledim. Bunun yolu on dört Mayıs'ta doğru kararı vermekten geçiyor. Doğru adama oy vermekten geçiyor. Şimdi ben sizlerden söz almak istiyorum. on dört Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanımızı tekrar Kaptan Köşkü'ne oturtmaya var mısınız? Bu gemiyi rotasında salimen yüzdürmeye devam etmeye var mısınız? Allah sizlerden razı olsun. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız Kaptan Köşkü'nde olacak. O gemi bu fırtınalı dünyada, bu fırtınalı havada yoluna kararlılıkla devam edecek. Ama bizim mecliste de çoğunluğa gelmemiz lazım. O meclisi ihmal etmememiz lazım. Ne diyorlardı bunlar? Biz güçlendirilmiş parlamenter sistem getireceğiz diyorlardı, değil mi? Şimdi ağızlarına alıyorlar mı? Bir tane genel başkan milletvekilliğine aday bile olmadı. Meclise tenezzül edip kendi genel başkanlarını koymuyorlar. Ama biz o meclisi de güçlendireceğiz. Zaten güçler ayrılığını bu sistemle biz yerli yerine oturttuk. Ama mecliste çoğunluğu almamız lazım. Sizlerden bir söz daha istiyorum. Cumhur İttifakı'nı mecliste de çoğunluk yapmaya var mısınız? Allah sizlerden razı olsun. Bakınız, karşımızda sürekli yalan söyleyen ve milletimizi kandırarak siyaset yaptığını zanneden bir koalisyon var. Ne diyordu Kılıçdaroğlu? Bir partinin genel başkanı Cumhurbaşkanı adayı olmamalı diyordu. Bunu dinlediniz mi siz hiç? Diyordu ki bir partinin genel başkanı Cumhurbaşkanı adayı olursa nasıl gidecek namusu ve şerefi üzerine o mecliste yemin edecek? Benim namusum ve şerefim bu kadar ucuz mu diye soruyordu, değil mi? E biz şimdi soruyoruz. Sen genel başkansın, bıraktın mı genel başkanlığı? Hayır. Peki Cumhurbaşkanı adayı mısın? O zaman senin namusun demek ki bu kadar ucuzmuş. Bunu sormamız lazım. Size gelen, bu koalisyonu destekleyen arkadaşlarınıza sormanız lazım. Yıllardır genel başkanlardan Cumhurbaşkanı adayı olmaz dediniz. İşte sizin genel başkanınız şu an Cumhurbaşkanı adayı. Siz bizi niye aldatmaya çalışıyorsunuz demeniz lazım. Değerli kardeşlerim, bakınız burada Yaşı müsait olanlar hatırlayacak. Belki genç kardeşlerimiz o siyasi atmosferi yaşamadılar. Ama biz bu ülkede koalisyonlardan çok çektik. Pazarlık siyasetinden, kirli pazarlık siyasetinden çok çektik. Hatırlayın ne yapıyorlardı? Al sana iki bakanlık, hadi hükümeti kuralım. Al sana üç milletvekili, hadi hükümeti kuralım. Bu bakanlık senin olsun, bu bakanlık benim olsun. Bu kirli pazarlıklarla bu ülkeyi yönetmeye çalıştılar ve bu ülkeyi batırdılar. Bu ülkede ortalama hükümet süresi bir buçuk seneydi, bir buçuk sene. Siz zaten koltuğa oturdunuz, öğrenmeye çalıştınız, iş yapmaya başladınız, bir buçuk sene geçti. Hemen yeni hükümet gelsin. İşte bu kirli pazarlıkları tekrar Türkiye'nin gündemine getirmeye çalışıyorlar. Biz diyoruz ki o eski Türkiye'yi tarihin çöplüğüne göndermemiz lazım. Buna var mısınız? Bakınız, bu kirli siyaseti o kadar ileri götürdüler ki artık sadece kendi aralarında pazarlık yapmıyorlar. Sana iki bakanlık, sana üç cumhurbaşkanı yardımcılığı, milletvekilleri bu listelere koyalım. Artık sadece bu kirli pazarlığı yapmıyorlar. Bu kirli pazarlığı iktidarı istedikleri için o kadar ileri boyuta götürdüler ki şu anda P K K'nın temsilcileriyle pazarlık yapıyorlar. FETÖ'nün temsilcileriyle pazarlık yapıyorlar. Bakın ne diyor bu P K K'nın sözde liderleri? Bizim Recep Tayyip Erdoğan'ı indirmemiz lazım. Arkadaşlarımızı hapisten çıkarmamız lazım. Bunu kime güvenerek söylüyorlar? Recep Tayyip Erdoğan'a güvenerek mi söylüyorlar? Yoksa Kılıçdaroğlu'na güvenerek mi söylüyorlar? Bizim bu pazarlıklara müsaade etmememiz lazım. P K K kimi destekliyorsa onun karşısında olmamız lazım. FETÖ kimi destekliyorsa onun karşısında olmamız lazım. Bizim öyle FETÖ'ye, P K K'ya yedirecek bir memleketimiz yok. Evelallah bir olursak, beraber olursak, hep birlikte ay yıldızlı al bayrağımızın altında bu memlekete hizmet etme sevdasında olursak bizim başaramayacağımız hiçbir şey olmaz. Biz işte Türkiye'nin otomobiliyle, İHA'larla, SİHA'larla, İMECE uydusuyla, T C G Anadolu'yla, Hürjet'le zaten neleri yapabildiğimizi gösterdik. Ama bunun daha iyilerini yapmaya devam edeceğiz. Kiminle? Sizlerle. Ama özellikle de sizin değerli evlatlarınızla, gençlerimizle. Keşke Teknofest kuşağını herkes görebilse. Bakın bu sene Teknofest'teki kırk bir farklı teknoloji yarışmasına tüm Türkiye'den kaç genç başvurdu biliyor musunuz? bir milyon genç başvurdu. Dünyada bir milyon genci teknoloji yarışmalarına dahil ettiğiniz, o heyecanı yaşattığınız başka bir organizasyon yok. Bunu kim başardı? Recep Tayyip Erdoğan başardı. Ve inşallah biz o gençlerin omuzlarında bu ülkeyi çok daha iyi yerlere getireceğiz. Biraz önce söyledim. Yeter ki bir olalım, beraber olalım. Tek kırmızı çizgimiz ay yıldızlı al bayrağımız olsun. Ondan sonra bu ülkenin gideceği daha çok yol olacak. Sözü uzattığımın farkındayım. Bugün farklı programlarımız var. Ben tekrar bizlerle beraber olduğunuz için, bu coşkuyu bizlerle beraber yaşadığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Rabbim yardımcımız olsun diyorum. İnşallah on dört Mayıs gecesi hep birlikte zaferi bu meydanda kutlayalım diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Neyse onu söyle.
Değerli Bakanımız Sayın Mustafa Varank'a çok teşekkür ediyoruz.
Eğmedik bükmedik.
Sayın Valim, Sayın Bursa Büyükşehir Belediye Başkanım, çok değerli milletvekillerim, AK Parti İl Başkanım, İnegöl İlçe Başkanım. Şimdi de sizleri Bursa Büyükşehir Belediyesi Gençlik Merkezimizin açılış kurdelasını hep birlikte kesmeye davet ediyorum efendim. Buyursunlar.
Neler gördük neler, baştayken gölgeler, değişti dengeler.
Şu müziği bu kadar açmasın. Müziği bu kadar açmasın. Evet, hazır mıyız? Cihan Devleti Osmanlı'nın kurucusu Osman Gazi'nin silah arkadaşı Turgut Alp'in torunlarına bu ses yakışmaz. Hazır mıyız? Allah sizlerden razı olsun. Şehrimize, ilçemize değer katacak Büyükşehir Belediyesi Gençlik Merkezimiz hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Buraya gelecek gençlerimizin genç ileride bu ülkenin yeni Selçuk Bayraktarları, Aziz Sancarları olmasını temenni ediyoruz. Kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Bursa Büyükşehir Belediyesi Gençlik Merkezi İnegöl ilçemize, kent insanımıza hayırlı uğurlu olsun. İnegöl ilçemizin çok değerli sakinleri, hanımefendiler, beyefendiler, programımıza göstermiş olduğunuz ilgiye kalbi şükranlarımızı sunuyoruz.
Gençleri merkeze alan projelerimizle layık görüldüğümüz genç dostu şehir unvanımızın hakkını veriyor, gençlik yatırımlarına her geçen gün yenilerini ekliyoruz. Gençlerimizin daha donanımlı olarak geleceğe hazırlanması için İnegöl ilçemize de ayrıcalıklı bir gençlik merkezi kazandırdık. İlçe merkezinde beş yüz otuz metrekare net kullanım alanına sahip merkez, aynı anda yüz yirmi beş öğrenci ağırlama kapasitesine sahip. Ders çalışma alanları, sessiz salon, aktivite odaları ve zengin kütüphanenin yanında ücretsiz internet ve ikramların da olduğu gençlik merkezi haftanın yedi günü İnegöllü gençlerin hizmetinde olacak. En büyük zenginliğimizin gençlerimiz olduğunu biliyor ve gençlerimize yönelik hizmetlerimize hız kesmeden devam ediyoruz.
Bursa için canla başla.